Eğer biz örgütlersek, eğer biz müdahale edersek bu sokaklar Atina sokakları gibi olur. 2013 yılı bize haklar mücadelesinin ete kemiğe büründüğünü gösterdi. Eğer bu topraklarda bir şeyler olacaksa, eğer bu topraklarda bir şeyler değişecekse bunun yolu haklar mücadelesinden geçer. Taşeronlaştırmanın günden güne arttığı bu dönemde patron sendikası, sarı sendika, TES-İŞ'in bile taşeron örgütlemek zorunda kaldığı bu dönemde ne yazık ki bazı sendikalar hala taşeron örgütlemekten imtina ediyorlar. Demokrasi, hak, hukuk, nefes gücüyle kazanılmaz. Sokaklara egemen olmak lazım. Bizim Enerji Sen'de yaptığımız gibi işçi meclislerimizi kurmamız lazım. Yönetimleri gerçek sahiplerine, işçilere teslim etmemiz lazım. Hayat turnusol kağıdı gibidir. Zamanla maviyi de kırmızıyı da gösterir. Yaşadığımız süreç bize gösterdi ki ancak bunlar yapıldığında, ancak toplumsal değişimi kavrayan sendikalar işçi sınıfı arasında karşılık bulabiliyorlar. Biz haklı mücadelemiz direniş çadırlarına sığmaz. Bu devlet eğer hukuk devleti ise önce kendi koyduğu yasaları kendisi uygulasın. Bizi derhal işimize başlatsınlar. Bizim yerimize hukuksuz bir şekilde çalışan işçileri derhal işten çıkarsınlar. Yoksa biz bu hukuksuzluğu durdurmasını biliriz deyip sokak sokak dolaşıp meşru ve militan bir şekilde işin yapılmasını engellediğimizde Gazi Mahallesi'nde 5000 tane sayaçlarını okutmayarak direnişe destek olan mahallenin katılımıyla yaptığımız dayanışma şenliğimizde Adana Demirspor taraftarlarının tribünde asılan enerji işçileri işe geri alınsın diye pankart açtığında, bugün 23 Nisan neşeyle dolmuyor insan diyerek işçi çocuklarının 23 Nisan günü direniş çadırlarında nöbet tuttuğunda biz toplumsallaşan bir sendikacılığın ne olduğunu, toplumsal hareket sendikacılığının nasıl bir şey olacağını dosta da düşmana da çok açık bir şekilde gösterdik. Geçenlerde internette dolaşırken gördüm, birileri makaleler yazmış, toplumsal hareket sendikacılığı büyük bir iddia diyorlar. Birilerinin onlara hatırlatması lazım. Onlar da eylemlerinde Söylemlerinde tek yol devrim diyorlar. Devrim de büyük bir iddia. Evet, hiçbir şey yapmayanlar için toplumsal hareket sendikacılığı da büyük bir iddia.